Burası harikalar diyarı değil. Çünkü burada hiçbir şey normalden garip değil. Direkt garip.
Sonunda nihayet karanlık bir kaleye çağrıldım. Büyük savaşım başlıyor.
Kapılar kilitli. Penceresiz. Hepimiz farklı yönlerden getirilmişiz. Bu bir davet değil. Bu, bu bir seçilim.
Kader. Kader bile bizi küçük, soğuk bir odaya kapatabilecek kadar acımasız. Bu çok acı.
Henüz beşinci dakikadayız Werther. Lütfen ölmeden önce biraz bekle.
Burada olmamızın bir nedeni var. Dört farklı zihnin tek bir noktada olması bir rastlantı olamaz.
Ben çağrıldım çünkü ben bir kahramanım.
Hayır. Siz çağrıldınız çünkü yanlış hedeflere saldırma konusunda istikrarlısınız.
Ben çağrıldıysam kesin bir gizem vardır. Gizem varsa çözülmelidir.
Benim çağrılma amacım belli. İnsanlar acısız yaşayamıyorlar demek.
Ya da organizatör dramatik karakter seviyor olmalı. Aa, mühürlü bir zarf. Üzerinde sadece tek cümle yazıyor. Karakterinizi tanımladığınız kelime neyse anahtar ona gider.
Benimki belli. Kahramanlık.
Benimki aşk.
Benimki gerçek.
Benimki merak.
Bir anahtar. Demek hepimiz bir anahtarız. Fakat hiçbirimiz tek başına değil.
Biri bizi bilerek seçti. Aşk, Werther, akıl, Sherlock, hayal, Don Kişot, meraksa ben.
Dört temel insan yönü. Demek mesele biz değil, temsil ettiğimiz şeyler.
Yani ben bir düşünceyim.
Evet ve bu seni ilk kez gerçek yapıyor olabilir.
O halde, o halde ben de bir duyguyum. Bu oldukça güzel bir kader aslında.
Aşk, akıl, hayal ve merak. İnsanlığın dört ana sürüsü.
Bizi kim çağırdı?
Bir yazar.
Büyücü mü?
Hayır, sizi yazan insanlar.
Mantıklı. Biz birer kurguyuz ve bir deney için buraya getirildik.
Demek acım bile planlıydı.
İnsanlar artık sadece akılla ilerlemek istiyor. Aşkı gereksiz buluyor. Hayali çocukça görüyor. Merakı tehlikeli sanıyor.
O yüzden mi bizi buraya kilitlediniz?
Hanginiz vazgeçilebilir olduğuna karar verebilmek için?
Ya yani biz silecekler mi?
Ben, ben silinmeye hazırım. Ama aşkın silinmesine dayanamam.
Bir sistem hata yapıyor olmalı. Eğer aşkı, hayali ve merakı silersen akıl da bir süre sonra çöker.
Çünkü akıl soru olmadan çalışmaz.
O halde meydan okuyorum. Bensiz bir dünya ruhsuzdur.
Bensiz bir dünya hissizdir.
Bensiz bir dünya kördür.
Bensiz bir dünya kendini yalnız sanır.
Test tamamlandı. Hiçbiriniz tek başınıza yeterli değilsiniz. Ama birlikte bir insan yapıyorsunuz.
Yani kazandık mı?
Evet ama hala bir sorunun cevabını bilmiyoruz.
Hangi soru?
Bizi bu izleyenler neden izliyor?
Belki de kendi işlerindeki bizleri görebilmek içindir.